Evet, başlayalım dostlar. sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi dört saat sabah beş on iki. Savaş Çümü'nün Bitcoin son dakika videosundayız. Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra elimden geldiği kadarıyla sabah saatlerinde sizlere günün özetiyle ilgili kısa videolar atmak planında içerisindeyim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa bunu devam ettirmek istiyorum. Çok fazla lafı uzatmayacağım, hemen başlamak istiyorum ama öncesinde klasik bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve zil butonuna basarsanız hem bana hem kanala destek olmuş olursunuz dostlar. Evet, neler oluyor piyasada? Ekranı hemen küçültelim, kendimizi kenara bir alalım bakalım. An itibariyle Bitcoin tekrar yeşil bandın içerisinde altmış sekiz bin yüz otuz dokuz dolar Bitcoin'de bir destek noktası haline gelmiş durumda. Bir minor bir üçgen formasyonumuz var filama formasyonunun içerisinde ve bu formasyonun hedefi yetmiş iki bin sekiz yüz elli doları göstermekte. Bitcoin an itibariyle yetmiş iki bin sekiz yüz elli hedefine doğru yolculuğunu bat-, başlatmış durumda. Aşağıya doğru bir kırılım gelseydi altmış bin doları bekliyorduk ama kırılım yukarıya doğru geldi ve sizin de gördüğünüz gibi üzerinde bir kapanış yaptı. Bu kapanış bizim için çok önemliydi. Üzerinde kapatması ve hacimli kapatması Bitcoin'in bu üçgen formasyonun hedefine gitmek isteyeceği anlamına geliyor. Artık altmış bin dolar yönündeki düşüş sinyali iptal olmuş durumda. Bu saatten sonra Bitcoin'de beklentimizin yetmiş iki bin sekiz yüz elli dolar olabileceğini söyleyebilirim. Bu yetmiş iki bin doların önünde bir bariyer var mı? Herhangi bir direnç noktası var mı? Bunu bize söyleyecek olan yer tabii ki de ısı haritası. Hemen ısı haritasında birlikte bir bakalım. Bitcoin'in yukarıda en tepede açılmış olan short pozisyon tasfiyesi neredeymiş? Hızlı bir şekilde değerlendirmemizi yapalım. En tepedeki pozisyon yedi bin, yetmiş bin dört yüz yirmi yedi dolarda, yetmiş bin dört yüz yirmi yedi dolara kadar Bitcoin'in short pozisyonlara lik etmesi işten bile değil. Hazır hedefi de varken, hazır hacim de varken içeride Bitcoin'in yetmiş bin dört yüz dolarlara, yetmiş bin dört yüz yirmi yedi dolarlara kadar ilk etapta bir yükseliş gelmesi gayet normal gözüküyor. Peki bu yükselişte bizim Bitcoin teknik analizimizde bir direnç var mı? Şöyle bir baktığımda hemen formasyonumuz olan, yani filamanın üst direnç bölgesini görüyorsunuz. Filamanın üst direnç bölgesi yetmiş bin dört yüz kırk bir dolardan geçiyor. Buranın testi Bitcoin'in ısı haritasında da bütün short pozisyonların tasfiyesi anlamına geliyor. Yani yetmiş iki bin sekiz yüz elli yolculuğunda önümüzde tek bir direnç var. Bu direnç hem filamanın üst kanalı hem de ısı haritasındaki en yukarıdaki short pozisyon. Bakın yetmiş bin dört yüz sekiz, filamanın direnci ise yetmiş bin dört yüz kırk bir dolar.
Yani birbirine çok yakın seviyeler. Ne beklenebilir? Neyi beklemeliyiz? Bugün yetmiş bin dört yüz kırk bir direncinin testini ben bekliyorum Bitcoin'den. Gün içerisinde artık bu testin gelmesi gerekiyor. Bu test bizim için çok önemli olacak. Ya flamayı kıracağız. Uzun vadede Bitcoin artık flama hedefine doğru gitmeye başlayacak. Ve biz de rahatlayacağız. Rahat bir nefes alacağız. Çünkü altcoin'ler Bitcoin'i takip edecektir. Özellikle de e, majör altcoin'ler, yüksek hacimli altcoin'ler Bitcoin'i takip edecektir. Ama yetmiş bin dört yüz kırk bir dolar seviyesinde bir direnç kırılımı gelmezse, yeniden flamanın üst bandında bir satış baskısı görürsek eğer, burada da Bitcoin en dip seviyesinde bulunan altmış altı bin altı yüz doksan üç dolarlara kadar bir geri çekilme yapabilir. Yani bir düzeltme görebiliriz. Ortalama olarak işte dört bin dolara yakın bir düzeltme gerçekleşebilir Bitcoin'de. Bu gerçekleşme, bu, e, test ise Bitcoin'in long seviyelerin tamamının likit edilecek anlamına gelmesidir. Tabi daha öncesinde şurada benim beklediğim altmış yedi bin sekiz yüz on üç dolar seviyesi var. Ben altmış yedi bin sekiz yüz on üçten dönüşün daha, e, gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Burada çünkü altmış yedi bin iki yüz otuz yedi dolarda da biliyorsunuz ki bizim zincir üzeri veride takip ettiğimiz destek noktamız var. Bakın bu destek noktası hala daha değişmiş değil. Hala da altmış yedi bin iki yüz otuz yedi dolar bizim için çok önemli bir trend destek noktası. O yüzden Bitcoin'ler ısı haritasında altmış altı binler gözüküyor olsa da ben altmış altı bin altı yüz doksan üçe kadar bir geri çekilmektense, böyle bir geri çekilmenin olacağındansa ben altmış yedi bin sekiz yüz on üç dolarla altmış yedi bin yüz yetmiş dolara kadar bir geri çekilmeyi daha mantıklı görüyorum. Yani buralardan dönebilecek bir Bitcoin'in olabileceğini kendi adıma düşünüyorum. Bilginiz olsun. O zaman kısa bir özet yapalım. Neydi planlamamız? yetmiş bin dört yüz sekiz dolar aynı zamanda flamanın üst direnç bölgesi. Buranın testini artık bugün bekliyorum ben. Böyle bir testin gelmesini bekliyorum. Sizler de bu testi beklemelisiniz. Buraya kadar long pozisyonlar para bırakabilir. E, veyahut da pozisyonlarımızda bazı altcoin'lerde yüzde on, yüzde on beş gibi yükselişler görebiliriz Bitcoin sayesinde. Ama bu bölgeyi aşamazsak, bu bölge üzerine çıkamazsak tekrar altmış yedi bin iki yüz otuz yedi dolardaki desteğimize kadar bir geri çekilme Bitcoin'de beni şaşırtmaz. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim Ethereum tarafına. Ethereum'u da bir inceleyelim. Bundan sonra Ethereum üzerinde ağırlık göstermemiz gerekiyor. Çünkü E T F tarafında para girişleri bekliyor piyasa. Ethereum'da gerçekleşecek olan E T F para girişleri sonrası Ethereum'da kendi kamu formasyonu hedefi olan dört bin altı yüz üç doların beklentisi içerisindeyim. Kendi adıma piyasada Bitcoin Ethereum tarafında yeni bir all time high, yeni bir A T H bekliyor zaten E T F girişleriyle birlikte. Şimdi burada Ethereum tarafında çok eski bir sisteme gittik. Nedir bu eski sistem? Fibonacci duruyor, o ayrı ama minor Fibonacci'yi kaldırdım. Yani trend Fibonacci kullanmıyorum şu an Ethereum'da. En eski, en ilkel yönteme gittim. Destek direnç çizdim.
Ee, günlük tarafta aldığımız destek ve dirençler üzerinden Ethereum'u değerlendirmeye başlayacağız şimdi. Çünkü bu saatten sonra biraz ilkel yöntemlere ihtiyacımız var. Ne zaman Ethereum A T H'ını yapar, yeni bir üst seviye belirler. Ondan sonra yeniden Fibonacci dirençlerini kullanmaya başlayacağız. Ama bu bölgeye kadar en azından ilkel bir yöntemle gitmeye karar verdim. Hatta en tepenin direncini atmamışım. Orayı da paylaşayım. Biz burayı da bir görelim. Bunu fitil üstü alabilirim şöyle. Neresiymiş burası? dört bin seksen üç dolar. Zaten dört bin doksan üç dolardan da Ethereum dönmüş. Buraya şu gördüğünüz mavi olan Fibonacci destek noktası Ethereum'da. Burası bir trend bizim için. Ethereum bunun üzerinde kalmayı başardığı sürece hedefler dört bin dolar ve üzeri, hatta beş bin dolar hedefimiz var neredeyse. Bunun üzerine kaldığı sürece Ethereum'da pozitifiz. Şimdi Ethereum'da yakın zamanda oluşmuş olan ve çok uzun süredir de, yani yakın zamanda derken günlük setup'ta konuştuğum için burada hemen hemen ortalama ne kadar var? Bir aylık bir süreç var işte. Bu bir aylık bir süreç içerisinde Ethereum gördüğünüz gibi sağlam bir kama formasyonu oluşturmuştu. Bu kama formasyonunun düşen trendini kıran Ethereum hacimli bir şekilde çok kaliteli bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükselişin ardından Ethereum an itibariyle üç bin sekiz yüz yirmi beş dolarda oluşturduğu direnç noktasını bir türlü aşabilmiş değil. üç defa kırdık biz bu bölgeyi. Bakın üç mumda da kırılım var. Ama üçünde de Ethereum tarafında bir satış baskısı gerçekleşti. Tekrar bu bölgenin üç bin sekiz yüz yirmi beş dolardaki bölgenin altına sarkan bir Ethereum gördük. Ve şu an bu bölge sürekli taciz edilerek direnç testi gerçekleştiriliyor. Ethereum'un dört saatlik kısa setuplarına baktığımda Bitcoin Ethereum paritesi ve Ethereum Bitcoin paritesinde bir ayrışma var. Nedir bu ayrışma? Uzun zamandır Ethereum Bitcoin paritesi çok daha güçlü gidiyordu Bitcoin'e göre. Ama bugün şartlar değişti. Bugün Bitcoin Ethereum paritesinde bir hareket görüyoruz. Ne anlama geliyor bu? Bitcoin dominansı Ethereum dominansından daha baskın hale geldi. Bu da Bitcoin fiyatının yükselişini beklerken Ethereum tarafında fiyatların daha geç yükseleceği anlamına geliyor. Burada direnç noktamız üç bin sekiz yüz yirmi beş dolardır. üç bin sekiz yüz yirmi beş doları Ethereum kırabilirse bir sonraki hedefi dört bin seksen üç dolar. Bir şeyi unutmayacağız. Nedir o? O da tabii ki de kama formasyonu hedefimiz. Kama formasyonu hedefi hep aklımızda kalsın. Çünkü dört bin seksen üç dolar direnci de kırıldığında Ethereum'daki ilk hedef olacak dört bin beş yüz doksan üç dolar. Bunu her zaman bilmeniz gerekiyor. Gerekiyorsa bu ekranı kopyalayın kendi ekranlarınıza. Hemen altta destek noktamız da üç bin beş yüz yirmi üç dolar. üç bin beş yüz yirmi üç dolar arasında dedim ya ilkel yöntemle gideceğiz. İlkel yöntemleri kullanacağız. O zaman ilkel yöntem kullanıyorsak bir adet minör desteğe ihtiyacımız var değil mi? Destek ve dirençler arasında oluşmuş olan bir minör destek bulmalıyız kendimize. Çünkü üç bin beş yüz yirmi üç dolar desteğini beklerken bir anda Ethereum bu desteği test etmeden daha erken bir dönüş sergileyebilir. Bu erken dönüşü yakalayabilmek adına yapılması gereken şey minör bir destek bulunmasıdır. Hemen ilkel yöntemlerimizde geçmiş, yani Çok geçmişte uyguladığımız taktiklerdi bunlar. Uzun yıllardır yapmıyoruz ama en sağlam çalışan teknik analizden bir tanesidir destek direnci doğru çizebilmek. Bakın üç bin altı yüz otuz dokuz dolarda defalarca test edilmiş, daha sonra kırılmış ama destek olarak kullanılamamış, yine direnç haline gelmiş ve en sonunda kırılmayı başarıp destek olarak kullanılmış bir minör destek bölgemiz bulunmakta. Bunu yeşil olarak attım ben buraya. Pardon dostlar. üç bin altı yüz otuz dokuz dolar. Şimdi biz bu üç bin altı yüz otuz dokuz doları neden bulduk? Isı haritasında teyit edebilmek için bulduk. Bakalım ısı haritasında buraya doğru bir geri çekilmenin onayı var mı? Kaldıraç tarafından bir destek alalım. Çünkü margin tarafı ne kadar sevseniz de sevmeseniz de, ne kadar kumar olarak adlandırsanız da bu piyasanın gerçeği ve bu piyasaya yön veren gerçeklerden bir tanesi maalesef ki. Ethereum tarafında bu bölgelerde nerede bir geri çekilme var? Bakın üç bin yedi yüz altı dolar seviyeleri, hatta üç bin yedi yüz diyebiliriz buna. üç bin yedi yüz dolar seviyelerinde çok ciddi derecede yüz yirmi beş x long pozisyonlar var. Ethereum E T F öncesi yükselişini başlatmadan önce bu buraya kadar bir geri çekilme gerçekleştirebilir. Neden? Çünkü buradaki long pozisyonlarda temizlendiğinde ısı tahtası tamamen temizlenecektir. Yukarıdan aşağıda açılan birçok short pozisyon olacak haliyle ve Ethereum E T F alımlarının haberinin duyurulmasıyla birlikte buraya kadar long pozisyonlar kapattırılıp daha sonra çok ciddi derecede bir short tasfiyesi piyasada gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek gözüküyor. E madem üç bin yedi yüz dolarda da bir tasfiyemiz var, o zaman hemen bir alarm atalım. üç bin altı yüz kaçmış burası? üç bin altı yüz otuz dokuz. Biz de üç bin altı yüz kırk üç dolara atabiliriz. Ethereum'da da buraya kadar <clears throat> buraya kadar bir geri çekilmenin normal olabileceğini kendi adıma söyleyebilirim. üç bin altı yüz otuz dokuz desteği aynı zamanda benim için hem Ethereum tarafında spot hem de kaldıraç tarafında long pozisyon açabilmek için oldukça önemli bir destek görevi görecek. Bizi hala da Twitter adresimizden takip etmeyenler için de bir duyuru yapmış olayım. Ben kendi Twitter adresimde bugünün paylaşımını yaptım. Bundan sonra da yapmayı düşünüyorum. Bakın ilk önce Bitcoin'in ısı haritasını paylaştım. Destek ve dirençleri anlattım sizlere. Sıkıntımızın gün içinde ne olabileceğini ve hedeflerimizi paylaştım. Buradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Ethereum'daki destek direnç bölgelerinde bu şekilde paylaşmış oldum. Aynı zamanda da Discord aboneliğini, katıl üyeliğinde yüz elli lira gibi oldukça uygun bir fiyata Discord abonenizi alabilir. Fazla eğitim videolarımız var. Birçok yerde ciddi paralara satılan çok kaliteli eğitim videoları, eğitim içerikleri var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Yine katıl üyesi olduğunuz takdirde alım konumları paylaşıyoruz. Çok nadir de olsa bu ara hodl'dayız çünkü. Bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Spot copy'ye katılabiliyorsunuz. Spot trade'lere katılabiliyorsunuz. Veyahut da bakiyeniz el verirse ve hacim yapabileceğinize inanıyorsanız yirmi dört saat canlı yayında kaldıraç işlemlere katılmaya hakkına sahip olabiliyorsunuz. Discord bizim kapalı ailemiz, küçük çekirdek aile dediğimiz bölge. Sizleri de çekirdek ailemize bekliyoruz dostlar. Sanırım günün özeti buraya kadar. Saat kaç? beş yirmi beş. Saat beş yirmi beş geçiyor sevgili dostlar. Kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer videonun altına yorum olarak fikirlerinizi paylaşmanız benim için çok çok önemli. Aynı zamanda beğeni butonuna basarak lütfen bana destek olmayı unutmayın. Son kez hatırlatmış olayım. Birçok dostumuz bizi abone ol butonuna basmadan seyretmeye devam ediyor. Yani ortalama şu an YouTube'un bana gösterdiği e, olması gereken üye sayısı izleyicilerimizin içerisinde otuz beş bin civarı. Biz yirmi dört bin civarındayız. E, nereden baksanız bir on bir bin izleyenimiz bizi abone ol butonuna basmadan izliyor. Abone ol butonuna bastığınız takdirde emin olun hem kendinize yatırım yapmış olur hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda bir aksilik olmazsa canlı yayındayız. Hem Bitcoin'i hem altcoin'leri, sizin altcoin'lerinizi değerlendireceğiz. Altcoin'lerinizde nereye gidebiliriz? Boğa sezonu hedefleri neler olabilir? Ee, kısa vadede neler yaşanabilir? Kendi pozisyonlarınızı bana soracaksınız. Kendi altcoin'lerinizi bana soracaksınız. Ben de sizler için bu akşam cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel, bereketli ve huzurlu geçsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.